Hay maşallah, hay. Maşallah. Al dondurmayı. Al dondurmayı. Abi bir girme abi. Öncelikle kahraman şehrimize siz değerli şampiyonlarımız hoş geldiniz.
O bende, o bende ya bende.
Haktır Allah.
İşte böyledir şampiyonluk, böyle. Evet, şimdi şöyle yapalım. Dünyanın en büyük külah dondurmasını şampiyonumuz Rıza Kayaalp Beyefendi'ye veriyorum.
Mete Rıza abi.
Evet.
Evet, buraya bakarsak. Bana hafif geldi, bilmiyorum. <laughs> Çünkü işim gereği ben gerçekten de çok ağır kilolarla çalışıyorum. Hani bunu sadece biz bir maç yapıyoruz. Sadece bir tek maçımızı görüyorlar ama bunun arkasında inanılmaz derecede antrenman ve emek var. Her antrenmanda 40-50 ton kaldır indir yapıyorum. Mesela hani bir 150-200 kilo benim için çok öyle bir şey zor bir kilo değil. Hem kaldırdık hem kestik. Eğer dedim Sami abiye işçi ihtiyacı varsa arada bir desteğe gelirim dedim. <laughs> Kesmemi beğendi yani. Sıkıntı yok. Zaten küçükken köyde de çok <laughs> küçükken çok köyde de odun kesmişliğimiz var.
Usta olmuşum usta.
Sonuçta köyden çıkıp biz bu şampiyonlukları elde ettik. Allah'a şükürler olsun. Gerçekten gayet lezzetli ve güzel bir dondurmaydı. Hani dediğim gibi hani ben çok gurur duyuyorum diyorum ya. Hani bu lezzetinden bu tadından inşallah Alpedo daha güzel yerlere gelir. Tüm ülkemizde de tüm dünyada söz sahibi olacak bir konuma gelmesini canı gönülden istiyorum. Ben hani çok milli düşünen bir insanımdır.
Dondurmamızı kestik. Kahramanmaraş dondurması Türkiye'de bütün artık şeylerde var. Şehirlerde var. Ama burada yiyip tadına baktıktan sonra şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. O diğer şehirlerdekiler çok Maraş dondurması değildir aslında. <laughs>
Ama şunu da söylemedim. Artık beraber seninle dondurma işine gireceğiz.
Evet, <laughs> bir dondurma işimiz var. <laughs>
Başarılı sporcu olarak buralara gelip de Buradaki gençlere ya da ailelere örnek olabiliyorsak ne mutlu bize. Yani buna vesile olan buradaki çalışanlara da çok teşekkür ediyorum ben. Herkesin eline, koluna, emeğine sağlık.
Dünya ve olimpiyat şampiyonlarımızı Kahramanmaraş'ımızda Kervanhan tesislerinde çok güzel bir şekilde ağırladık. Tabii biz Kervan Lezzet Grubu olarak kendimizi turizm elçisi ilan etmiştik. Bunu hep biliyorsunuz. Tabii biz spor alanında da biliyorsunuz her türlü sporcularımıza desteğimizi veriyoruz. Alpedo Kahramanmaraş kadın voleybol takımını da bir kurduk biliyorsunuz onda. Tabii bugün Kahramanmaraş'ımızda 3 tane çok değerli, kaliteli, dünyaca ünlü sporcularımızı Kahramanmaraş'ta ayrıca misafir etmek bizi daha çok mutlu etti, daha çok onurlandırdı. İnşallah bu spora olan desteğimizi yine devam ettireceğiz.
Abi buradayız, buradayız. Tamam.
Abi biraz geri.
Isırıyoruz.
Serkan abi.
Afiyet olsun efendim. Nasıl?
Afiyet olsun. Valla gördüğüm var ya en güzel dondurma. En büyük pardon.
Düğün pastası gibi.
Ölçüde dondurma dövüyoruz.
Güç değil ki.
Yer sallanıyor.
Ayağına kurban vur.